Şimdi bir roman, Makriköy'e Dönüş. E, neden bahseder? Çok kısa söyleyeceğim. Büyük babam İsmail Hakkı Paşa, göğsünde bir Plevne madalyası ile muayenehanemin duvarındaki fotoğrafında vakur bakar. İlerlemiş yaşına gözlerin altındaki torbacık, torbacıklara rağmen yakışıklıdır. İtinayla burularak şekillendirilmiş Kaiser Wilhelm bıyıkları etkileyicidir. Babaannemin vaktiyle bana dediğine, paşa ata binip gittiğinde bıyıklarının çehresinin iki yanından taştığına, arkasından bakanlarca uzaktan bile görüldüğüne inanıyorum. Babamın anlattığına göre bu fotoğraf pozu ona pek fayda etmemiş. Sultan Abdülhamit, Kahire'de çıkan karışıklıkları inceleyecek heyete başkan olarak atayacağı kişiyi saptamak istediği fotoğraflara şöyle bir bakmış ve dik bakan büyük babamı değil, fotoğrafı iki büklüm çektirmiş olduğu için sadece fesinin tepesindeki yuvarlağı görünen paşayı tercih etmiş. Arkasından Yüce Tanrı'nın yeryüzündeki halifesine sunulan bir resimde işte böyle saygılı duran insan layıktır demiş. Şimdi bu dik kafalı Osmanlı Paşası'nın, yani büyük babamı başından geçenleri, hayatını anlatan bir roman bu. Ben çok yazarken zevk aldım. Siz de zevk alabilirsiniz okurken.